Dar açılı ikizkenar üçgen çizebilir miyiz? Şimdi gençler, bir üçgende unutma temel kural şu. Birden fazla dik açı, yani 90 derecelik açı olamaz. Birden fazla geniş açı da olamaz. Yani 90 dereceden büyük olan, 180 dereceden küçük olan açılardan bahsediyorum. Yani bir üçgende 2 tane 90 derecede olmaz. 2 tane 91 derecede olmaz. 2 tane 89 olabilir. Şimdi bakın, dar açılı ikizkenar üçgen. İki kenarı birbirine eşit, aynı zamanda iki iç açısı da birbirine eşit olacak. Buraya ben 70 derece dersem burası da 70 derece olur. 70 70 daha 140, 180'den çıkart, buraya 40 derece kaldı. Gördüğün gibi ne bu? Dar açılı ikizkenar üçgen. Peki geniş açılı ikizkenar üçgen çizebilir miyim? Şöyle bir şey yapsam gençler, bakınız. Şöyle. Geniş açılı olacak ya, bir açısı 90 dereceden büyük olacak. O halde ben buraya 120 derece desem diğer iki açı birbirine eşit olmak zorunda. 180'den 120'yi çıkart. Ne kaldı? 60. 60'ın yarısı buraya, yarısı buraya. Gördüğün gibi geniş açılı ikizkenar üçgen de çizdik. Önemli olan birden fazla geniş açı olmayacak. Dar açılı eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen zaten dar açılıdır. Eşkenar demek üç kenarı da üç iç açısı da birbirine eşit demek. 180'i 3'e böl 60. Her iç açısı 60 derecedir. Eşkenar üçgenin 60 da 90'dan küçük olduğuna göre demek ki dar açılıdır eşkenar üçgenler. Zaten eşkenar üçgen dik açılı olamaz. Geniş açılı hiç olamaz. Bakalım başka üçgen çeşidimiz var mı? Dik açılı eşkenar üçgen. Az önce cevabını vermiştik. Dik açılı olursa bakınız burası kaç olmak zorunda? 90. Geriye ne kaldı? 180'den 90'ı çıkart. 180'den 90 çıktı mı 90 kalır. O halde burayla buranın toplamı 90 olmak zorunda. Gördüğün gibi eşkenar üçgende oysa ki tüm iç açılar eşit olacak. Tümü 90 olamaz ki. İmkansız. O halde dik açılı eşkenar üçgen çizemeyiz.